Evet millet, geldik Ronan karakterine. Ee, bu karakteri bu karakteri de bir P V E videosu çekip arkadaşlar ee, biraz da karakterden bahsedip videoyu yavaştan bitireceğiz. Şöyle bir başlayalım. Bakalım karakter ne kadar etkiliymiş. Arkadaşlar şimdi Knull ve Mephisto'da test edecek doğru düzgün bir e, yer olmadığı için mecburen evet, şurada sıkıntı yok. E, mecburen Infinite Ultron'da girdim. Infinite Ultron'un da oldukça düşük bir seviyesine girdim aslında. on dördüncü seviyede. Bir bakalım burayı tamamlayabilecek miyiz? En azından ne kadar ilerleyebiliyoruz. <clears throat> Evet. Peki gittiğimizi söyleyemeyeceğim. Evet. Az, yani yirmiye kadar geldik en azından. Az ilerleyebildik. Pek ilerleyemedik. Evet, bu iyi olmadı. Bu tarz şeyler vakit kaybettiriyor bayağı. Arkadaşlar bu arada ro-, rotasyona dikkat ettiyseniz dördü gecikmeli iptal ediyorum. Daha sonra üç ve beş yapıyorum. Kategori, e, üç yeteneğim açıkken de, yani altıncı yeteneğim açıkken de altıncı yetenekle bitiriyorum. Evet, burada hasar yedik. Umarım ölmeyiz. Yani can yenilemesinin de pek iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta var mı ondan bile emin değilim aslında. Bir bakmak lazım. Yeteneklerine, evet. Üçüncü yetenekte sanırsam biraz var. Ama gene de yeterli bir yenileme değil. Evet. Az kaldı diyebiliriz aslında. Belki tamamlayabilir. Evet, şurada adam akıllı yere gelirsek. Tamam, güzel. İstediğim yere geldim. Şurada muhtemelen artık ortaya gitti. Evet, şurada karakter değiştirmesek sıkıntı olacaktı. Bırakalım barı dolsun artık. Gerçi dolsaydı aslında daha iyi olurdu biliyor musunuz? <laughs> Şu aşamada. Çünkü burada biraz vaktimizi yiyecek.
Şurada bir daha saldırmayı deneyeceğim. Evet, burası da biraz vaktimi yiyecek. Şöyle karakter değiştirelim de ne olur ne olmaz. Ya bu da hiç... En sevmediğim saldırısı şu ya. Şundan kaçmak çok zor oluyor. Neyse ki karakter değiştirmişim. Biraz daha vurmayı deneyelim. Ulan neyse, karakter değiştiremedik. Her neyse arkadaşlar, yani aslında baktığımız zaman tamamlanabiliyor. Yani e, hala bir dakikadan fazla vaktimiz vardı. dört x'te canı var. Gayet rahat tamamlanabiliyor. Şöyle artık takım kısmına girebiliriz. Arkadaşlar bu karakteri daha fazla yerde test etmek istemiyorum. Çünkü e, çünkü hani Dormammu'da falan etkili olmasını bekleyemeyiz. Ya da ne bileyim İttifak Savaşı'nda falan o kadar karakter varken bu karakterin etkili olmasını beklemiyorum. Bu karakterin farklı meziyetleri var ki ona da şimdi geleceğim zaten. Şöyle bir karakteri ilk olarak girelim ve gelişiminden bahsedelim. Arkadaşlar kostümü, destansı, e, kostüm seçeneklerini sizden hangi karakterler istiyormuş onlara bakalım. Sharon Rogers kostümünü istiyor. Bu gayet iyi bir seçenek bence. Bunun dışında Miles Morales kostümü istiyor. Bu da güzel. E, üçüncüden Doktor Voodoo idare eder. E, dördüncüden Valkyrie, bu da güzel denilebilir. Ve beşinciden Doctor Strange kostümü istiyor. Yani aslında kostüm seçeneklerinde <coughs> istediği kostümler gayet ideal denilebilir. Yani karakterin şeylerini, e, bonus özelliklerini açabilirsiniz bu sayede. Özel ekipman olarak gördüğünüz üzere dikili taş var ama arkadaşlar e, zaten fark ettiyseniz Infinity Ultra'nın oldukça düşük bir seviyesinde test ettik. Yani aslında karakterin pek de iyi olduğu söylenemez. E, C T P tavsiyesi tavsiyesine de birazdan geleceğim zaten. Artefakt olarak henüz kendi artefaktı yok. E, ileride bulunca takacağım. I S O sekizleri full kızgın aklın gücü getirmişim. Türünü dörde kadar basmışım. Yeteneklerden son üçü full, ilk ikisi birinci seviye. İlk iki yeteneğe pek ihtiyaç du-, e, duymadığımız için ben de fulllemedim. E, çiftler saldırı var ve detay kısmında da gerekli P V özellikleri full. Şimdi arkadaşlar C T P mevzusuna gelecek olursak benim bu karakter, e, için önerebileceğim en ideal C T P, e, sezgi C T P olacak. Çünkü bu karakter aslında daha çok destek karakteri arkadaşlar. Şöyle gelip baktığınız zaman liderliği gayet güzel. Evrensel tür müttefiklerine yüzde ellilik bir tüm temel saldırı artışı ve yüzde otuz altılık bir tüm temel savunma artışı veriyor. Bunun dışında pasifinde değil de kostüm etkisinde olması lazım. Kostüm etkisinde gene uygulanacak olan evrensel türü müttefikler demişler. Yü-, hedefin kaçınma oranının yüzde yirmi beş kadarını yoksa eğer süper kötü tarafına ve kahraman tarafına verilen hasarda da yüzde kırklık bir artış sağlıyor. Bu kısma kadar aslında arkadaşlar gene de oldukça güzel. Yani liderliği de var ve desteği de var evrensel tür karakterler için. Bu oldukça iyi. Bunun yanında arkadaşlar bu karakterin çok güzel bir ekstrası da şu. Bu karakterin artefaktı da çok güzel. Baktığınız zaman Şunu söylüyor. Uygulanacak olan tüm takım eğer altı yıldız artefaktını elde ederseniz tabi bütün temel saldırı yüzde yirmi kadar artırır. Yani e, elinizde yani dört yıldız olsa da zaten dört yıldız da aşağı yukarı yanılmıyorsam yüzde on altılık bir tüm temel saldırı artışı mı ne veriyor? Herhalde öyle olması lazım. on iki, on iki de olabilir. Tam net e, emin değilim arkadaşlar ondan. Yani bunu da eklerseniz aslında karakter son derece iyi bir e, destek karakteri haline geliyor diyebilirim. Bu, bu yüzden de aslında bu karaktere sezgi C T P takıp bir de artefaktını falan bulursanız o şekilde kullanmanız daha iyi olur. Ki ben de arkadaşlar aynısını yapacağım. Şu şekilde bir sezgi C T P takıp bu karakteri daha çok destek amaçlı kullanacağım. Peki bu karakteri nerelerde kullanabilirsiniz destek amaçlı? Biraz ondan bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi ilk öne çıktığı mod İttifak Savaşı. Yani bunu pek çoğunu zaten tahmin ediyorsunuzdur. İttifak Savaşı'nın da neresinde? Örneğin hatta şöyle yapsak, eğitim modu desek. Yalnız efs-, özellikle efsane modda bu karakterin güzel bir günü vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, evet. Kahraman uzaylı erkek olması lazım. Aynen öyle. Arkadaşlar mesela burada bu karakteri çok ideal bir destek olarak kullanabilirsiniz. Ee, burada kullanılabiliyor olması aslında bu karakterin değerini son derece artıyor. Çünkü baktığınız zaman arkadaşlar çok az destek var burada. Zaten e, Groot ve e, Rocket Raccoon karakterleri Guardians of the Galaxy müttefiklerine veriyor. O yüzden her karakteri kullanamıyorsunuz. Bu ayrı bir mevzu. Ama Ronan karakterini burada gayet ideal bir destek olarak kullanabiliyorsunuz. Ancak arkadaşlar şunu unutmayın. Bu karakter evrensel türü karakterlere e, destek veriyor. O yüzden yani e, Gladiator karakterine örneğin işe yaramayacak. Çünkü bu karakterin türü dövüşçü. E, yani bu karakteri kullanırsanız Odin'e kullanabilirsiniz. Ne bileyim Thor'a kullanabilirsiniz. Star-Lord'a bile kullanamıyorsunuz. Bu kısma dikkat etmeniz gerekiyor. Ama atıyorum Odin'e kullanacaksanız mesela hem Beta Ray Bill'i destek kullanıp, ki Beta Ray Bill'in de kostüm etkisinde uzaylı müttefikleri güzel bir artışı var. Hem de Ronan karakterini kullanıp gayet ideal bir takım yapabilirsiniz. Eğer Gladiator karakterini kullanıyorsanız da, ki bana kalırsa Gladiator karakteri Odin'den daha başarılı bu bölümde. Ee, bu yani bu sebeple Ronan'ı kullanamayacaksınız. Tabi bu da böyle bir şey, şöyle bir soruyu getiriyor arkadaşlar beraberinde. Acaba Odin karakterini hem Ronan'ı hem Beta Ray Bill'i destek olarak kullanıp, şu an gelemem, ee, bu iki karakteri destek kullanıp acaba Gladiator'ın skorunu geçebilir miyiz? Biraz da e, soru burada aslında. O yüzden eğer istek gelirse ben buna bir video çekebilirim arkadaşlar. Çünkü cevabını ben de bilmiyorum, merak ediyorum. Odin acaba çift destekle e, geçiyor mudur ya da Gladiator mı daha iyidir? Ona bir e, şey e, cevap getirmiş oluruz diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar e, bunun dışında işte İttifak Savaşı dışında da gene e, kahraman ya da uzaylı ya da işte erkek isteyen bölümlerde e, baş düşmanda falan da sıklıkla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar karakter genel anlamda bu şekilde diyebilirim. E, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.